Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle Burcu Hanım, Tavşanlımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Burcu Hanım, Tavşanlı Leblebi ve Kömür Festivali'nde bu akşam sahne alacaksınız. Tavşanlımız hakkında bilgileriniz var mı?
Yani geldiğim andan itibaren böyle mis gibi oksijen, güzel bir doğayla karşılaştım.
Evet.
İnsanlar çok sempatik, çok tatlılar hepsi. Ve şu an böyle yazı hissetmiyoruz, bayağı soğumuş burası.
Evet, serin biraz.
<laughs> Daha hala bizim birçok şehrimizde biliyorsunuz yaz ama burası güzel bir yayla havası gelmiş buraya böyle.
Burcu Hanım, leblebimizin meşhur olduğunu biliyor muydunuz? Daha öncelerden duydunuz mu hiç?
Yani biraz duymuştum ama bugün daha emin oldum.
Evet.
Ve çok da severim leblebiyi bu arada. <laughs>
Leblebimizi tavsiye ederiz tatmanızı.
Tamam.
Burcu Hanım, albüm çalışmanızdan bahseder misiniz?
Her şey bitti albüm çalışmamızla ilgili.
Evet.
Sadece doğru zamanı bekliyoruz. Biraz daha her şeyin insanların da daha yolunda gittiği ya da keyifli olduklarını düşündüğüm bir zamanda çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü müziğe odaklanmalarını istiyorum biraz daha. Çünkü biliyorsunuz artık single single veriyoruz şarkıları.
Evet.
Çok insanlar odaklanamıyorlar bir albüm dinlemeye, eskisi gibi böyle arşivler yapmaya diye. O yüzden o şey zamanları geçti öyle. Her sene ya da iki üç senede bir albüm çıkarma dönemleri zaten kimsede kalmadı. Ama biz uzun zamandır hep single single giderken böyle doya doya dinleyebilecekleri bir proje çıkarmak istediğimiz için biraz da benden böyle şeyler beklendiği için ne kadar yıllar geçse de hani arşivlik işler her zaman isteniyor benden. O yüzden doğru zamanda çıkaracağız inşallah. Her şey bitti.
İnşallah. Bu arada söz yazarlığınız da var.
Yani 25 seneden sonra bunu bana soruyorsa <laughs> söz yazarlığım da var, besteciliğim de var.
Destekler. Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Burcu Hanım, bugün bu akşam sizi Tavşan'da müthiş bir atmosfer bekliyor. Gerçekten çok etkileneceğimiz bir gün.
Valla tahmin ediyorum dün Rafet'ten videolar geldi. Çok beğendim.
Evet, evet.
Ben de bomba gibi hazırlandım. Geliyorum yani.
İnşallah, inşallah
<laughs>
Burcu Hanım, içerisinde bulunduğumuz yer Göbel Termal Tesisleri. Belediyemizin ve Tavşanlı'nın gerçekten göz bebeği. Doğayla iç içe.
Evet.
Nasıl buldunuz ortamı buradaki?
Valla gördüğünüz gibi fotoğraf çekiyorlar şu anda. <laughs> Beni gayet hoş karşıladılar sağ olsunlar. Bir kısmı da konseri gelecek herhalde ben de şimdi arkamdan. Çok seviyorum. Zaten doğayla iç içe olduğum her yeri çok seviyorum. Ülkemin her yeri, her toprağı altın gerçekten ve burası da bu oksijeniyle beni hayran bıraktı bu gece. Eminim ki şey olacak, bayağı bir
sesinizi rahatlatacak bence biraz.
beni evet bugün böyle bir oksijenle doldurup öyle İstanbul'a gönderecek.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ederiz Burcu Hanım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah konserde de görüşürüz birazdan.
İnşallah sanat hayatınızda başarılar dileriz size de.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Burcu Hanım.
Sağ olun.
Sanma ki kalp yaşar yalanların ibaresinde. Unutma dikenin güzelliğini yalnız gül sayesinde. Nasılsınız? Çok iyi görünüyorsunuz. Gördüm mesajlarınızı. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi hadi. Evet, başkanımızın konuşması vardı. 21 yazılmıştı afişte ama sonradan bana 21.30 dendiği için birazcık ben kaynaklı olmayan bir aksama olmuş olabilir arkadaşlar. O yüzden hoş bulduk diyorum ve harika görünüyorsunuz diyorum öncelikli olarak. Güzel ilçemiz Tavşanlı'dan sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. <laughs> Ve bizi bir araya getiren Başkanım Sayın Mustafa Güler Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Leblebi Kömür Festivalimize tekrar hoş geldiniz diyoruz efendim. Ayrılık zor şey. Dedim ayrılık olmasın, canımız yanmasın. Son birkaç gündür. Korkuları denize bıraktım sahilde. Haydi hep beraber. Göster bana bir sebep, göster dönmem için sana. Şahit aşkımıza her gece. Son bir şans daha veriyorum ikimize. Eller en yukarıda. Haydi tavşan. Bir gün belki hayat geçmişteki günlerden. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bir de tek başıma gibi bir an.
Ne yapıyorsunuz?
Çek ya çek.
Gel gel, yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel sarışın.
Bilmez olaydım, sevmez olaydım. Eğleniyor muyuz?
Amirim, Asayiş Berkanlar. Saygılar.
Bir dakika bir saniye.
Burcu Güneş korumalara devam.
Biz buraya sonbahar gelmiş arkadaşlar. Hakikaten muhteşem bir hava var. Fakat ben burası için birazcık yaz giyinmişim. Kabul ediyorum. <laughs> Terledikçe enselerimden soğuk hava geliyor. Korkuyorum üşüteceğim diye. Zaten bir klima çarpmıştı buraya gelmeden önce. Zor toparlıyorum. Hatırlar yaş ortalaması. Tamam, anlayamıyorum çünkü ben yaşsız yaşıyorum. O yüzden uzak değilim de şöyle bir mikrofonu tuttum ki tutmaz olaydım. <laughs> Bir baktım 2001 doğumlu vardır aranızda. 2001 kaç kişi 2001 doğumlu? 2005? 2010? Yapma. Hayır. <laughs> Tamam, hepiniz büyüksünüz. Peki tamam. Ya da ben de daha mı şey söylemeliyim? Yani daha mı farklı bir sayı söylemeliydim? 2007 mi demeliyim? 2021. <laughs> Bir, yani sıfır aylık geldim buraya. Neyse, ben şey demek istedim. 2001'de çıkan bir şarkıyı söyleyince sanki böyle çok diskografime hakim olmayan bir kitleyle karşılaşmış oldum. Sanki bir gibi oldu. Bir önceki neslin gelmesi gerekiyordu o şarkıyı falan <laughs> diyormuşlar. Neyse. Arkada varlar galiba ama onlar da pek katılamadılar. Evet, evet görüyorum. Ama şimdi bir çok yakın bir dönemde çıkan güzel bir hoş bir proje albümüm oldu benim türküleri söylediğim. Türküleri dinlemeyi seviyorsunuz benden artık yani. O yüzden Anadolu'nun Güneşi albümümden, yani türkülerimizden, yani benim 20. yılıma özel proje albümümden birkaç türkü söyleyelim mi şimdi hep birlikte? Haydi o zaman.